Merdivenin uzunluğuna bakın. Şimdi bir balon işte paraşütle size çıktığım merdivenin uzunluğunu göstereceğim. Paraşütü aldım ve atlamadım. Neden atlamadım? Ve iniyoruz. Yolculuk başladı. Yolculuk devam ediyor. Şimdi siz diyeceksiniz ki bunca yol yürüdün ama bir video için buradan atladın, neden iniyorsun diyeceksiniz. Ama reset çektiğimde bir daha en yukarı geri dönüyor. Yolculuk devam ediyor. Ama ben yolculuğu hızlıca göstermek için yolculuk bu kadardı. Ve gördünüz mü? Yine aynı yerden oldu. Aa, bu da boşmuş. Bakalım bu ne? MasterChef mi? No. En yakın kişiyi kancayla mı çekiyorum? Yuppi. Gel, gel buraya. Gel benimle aşağı. Şimdi inip birilerini trolleyelim. Kimse var mı? Heh, seni trolleyeceğim. Gel lan buraya. Gel sana troll yapacağım. Gel buraya. Arkadaşlar ben birazdan trollerim. Şarjım olunca bunun uzun videosunu atacağım. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.